Merhabalar, bakalım bugün ne yapacağız? Dur. 2 adet yumurtamızı kırdıktan sonra 1 su bardağı şekerimizi ekliyoruz. Kek harcımı çırpmaya başlamadan önce videomu beğenip yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Bana abone olmayı unutmayın. Mikser yardımıyla 5 dakika çırpıyorum. 1 su bardağından birazcık eksik yağ kattım. 1 su bardağı süt. 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilin katıyoruz. Karıştırıyoruz. Mikseri bıraktım. Çırpıcıyla karıştırıyorum. 2 su bardağı un elenmiş koyuyoruz. Karıştırıyoruz. Topaklanmamasına dikkat edin. Damla çikolata ekliyoruz. Göz kararınca siz nasıl seviyorsanız. İlk defa bu kalıpta kek yapacağım. Nasıl çıkacak inanın ki ben de bilmiyorum. İnşallah güzel çıkar.
Şöyle ayferimize ekliyoruz.